O gün ikinci katta nöbetçiydim. Her zamanki gibi koridorları geziyorduk. Karşıma işte beni eliyle, daha doğrusu önce mimiklerle sonra elle uyarmaya çalışan bir öğrencimiz oldu. İlk birkaç saniye fark edemedim açıkçası ama sonrasından boğazında bir şey olduğunu fark edince işte Heimlich manevrasıyla çocuğun ağzındakini çıkartmaya çalıştık yani o şekilde başarmaya çalıştık yani. Öyle oldu olay. Evet, ilk yardım eğitimi aldık tabii. Milli Eğitim Bakanlığımızın hizmetçisi eğitimlerinde bu tarz eğitimlerimiz oluyor. Aynı şekilde okulumuzda da bunlarla alakalı hem idari kadro olarak hem de diğer arkadaşlarımız sürekli bu konulara dikkat etmeye çalışıyoruz. Yani her katta gezmenin işte ilk yardım bilgisinin ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş olduk bu şekilde. Ama tabii ki hizmet içi eğitimde de Milli Eğitim Bakanlığımızın verdiği eğitimde görmüştük. Uygulamalı olarak da bize bu ve bunun gibi birçok ilk yardım bilgisi vermişti. Ya şöyle açıkçası izledikten sonra olayın ne kadar önemli olduğunu gördüm. Yani ben o an çok olayın heyecanıyla çok şey yapamadım ama tabii ki yani birinin biz eğitimciyiz sonuçta. Birinin çocuğun hayatına dokunmak bizim için çok önemli. Biz bunu genel olarak eğitsel olarak, akademik olarak vermeye çalışıyoruz ama ya burada farklı bir alanda yapmış olmak beni çok mutlu etti açıkçası.
İlk önce kantinden bir tost aldım. Merdivenlerde ilerliyordum. Tost da boğazıma kaçtı. Suluğuma sonra ben lavaboya gittim. Su içtim geçmedi. Cüneyt Hoca'yı kapıda gördüm. Cüneyt Hoca biraz baskı yaptı karnıma. Sonra ekmek içinden çıktı. Hocama çok teşekkür ederim buradan. Yani beni kurtardığı için de ailemin şeyinde de çok teşekkür ederim.